Evlerinden çıkmayan hayranlarına Instagram'dan canlı yayın yaparak konser veren Sıla, yayını kapattığını düşününce kendisini koltuğa atıp derin bir nefes aldı. Canlı yayının devam ettiğini fark eden Sıla büyük bir şaşkınlık yaşayarak yayını kapattı. Geçtiğimiz gün Yalın ile evden canlı olarak düet yapan ve büyük beğeni toplayan Sıla, kurtulmak için evde bekleyen hayranlarının moralini arttırmak adına önceki akşam yeniden sevenleriyle bir araya geldi. Instagram hesabından canlı yayın yaparak söylediği birbirinden güzel şarkılarla hayranlarını adeta mest eden Sıla, Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım şarkısını da seslendirdi.